Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte nereye gidiyoruz kızlar?
Oyun parkına.
Oyun parkında neler yapacaksınız peki? Anlatın bakalım.
Kaydıraktan kayacağız.
Peki top havuzunda kim yuvarlanacak topların içinde?
Ben.
Hadi bakalım, orada saklambaç da oynarız.
Beni bulamayacaksınız anne.
Bulamayacak mıyız? Hayır kızlar, çok da fazla saklanmayın. Allah, kapı kendiliğinden kapandı. Hadi o zaman hemen oyun parkına gidelim. Top havuzunda kaybolalım. Diğer bütün oyuncaklara binelim. Ve sonunda geldik arkadaşlar oyun alanına ve çok değişik bir oyun alanı burası. Bahar ve Banu Alya bayılacak. Şuna bakın kızlar, top havuzu. Kızım daha ileride göremediğim bir sürü oyuncağı var gibi.
Hadi göremiyorum ben şu an.
Bahar, Banu Alya. Aa, baksana şurada ev var. Burada trambolinler var. Kızlar her şey var burada.
Trambolin. Ay ben trambolini çok seviyorum.
Ama fazla zıplama, terlersin.
Anne
Baksanıza şöyle dönme dolap gibi bir şey var. Nasıl dönüyor?
burası galiba kapanmış. Kapısı yok.
Hii, ya kapandıysa içeri giremezsek ne olacak çocuklar ya?
Anne gel bakalım etrafına dönelim.
Evet hadi her yerini arayalım. Baksana balıklara falan, çok güzel şekiller, renkler, rengarenk. Bahar baksana orada da balıklar var her yerde. Kızım kocaman bir oyun alanı burası.
Anne şuna bak.
Hii, baksanıza çok güzel. Bahar baksana kapalı kaydıraklar da var orada, gördün mü? Hadi geçin bakalım.
Anne galiba kapalı.
Ne?
Anne galiba kapalı.
Kapalı mı? Anneciğim kapalıysa giremeyiz ya. Tüh, ne yapacağız şimdi? Gel anneciğim, şu tarafta herhalde. Şu tarafta. Bir bakalım. Kızlar.
Yoksa
Anneciğim açık açık baksana. Gördünüz mü? Ama bekleyin, önce bilet almamız gerekecek. Biletimizi alalım sonra giriş yapalım, tamam mı?
hadi ben de yok sandım.
Hayır hayır, açık anneciğim.
Kapalı mı?
Kızlar, Bahar, Banu Alya. Hazır mısınız? Ben ödemeyi yaptım. Montlarınızı çıkartın hadi. Oyun alanına giriyoruz. Çıkartın montları. Banu Alya sen çıkart. Onları babaya verin ya da anneanneye verin. Hemen gelin çabuk. Kızlar çıkarttınız mı? Hadi gel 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 gel. Geçin bakalım içeriye. Evet. Hoş bulduk. Kartımızı verelim. Bahar, Banu Alya, heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Ayakkabılarınızı çıkartın kızlar. Ben onları raflara koyayım. Tamamdır, ben de içeri gireceğim. Hadi kızlar geçin. Hemen ben de geliyorum. Ayakkabılarımızı koyayım.
Anne.
Teşekkürler. Kızlar beni bekliyorsunuz değil mi?
Anne bir gelsene.
Nereden başlayacağız ya? Şuna bakın, çok güzel. Bahar. Hey. Aa, Bahar buraya nereden giriliyor? Anneciğim buraya nereden giriliyor? Bahar, Banu Alya.
Ben biliyorum.
Nereden anneciğim?
Gel be.
Aa.
Bahar top havuzu. Anneciğim top havuzuna girelim mi ya? Top havuzuna şuradan girebiliriz. Banu Alya bak. Gördün mü?
Aa, buradan neresi var?
Banu Alya gir anneciğim, gir sen, gir gir gir. Ablan seni bulamasın. Topların içine gir. Gömül anneciğim, gömül. Bahar sen de gömül. Hadi bakalım. En çok topların içine kim gömülecek? Bahar mı Banu Alya mı? Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Ay buradan giriş neredendi ya? Bahar'cığım oradan ben sana çıkışı göstereyim mi? Gel hemen yanıma gel. Hemen Allah aa, düştü. <laughs> Bir yerin acıdı mı? Gel gel gel, dikkatli olsana.
O kafam.
Kafanı da vurdun. Ay anneciğim açıldı bu ya. Tüh, niye bunu giydik? Keşke başka bir şey giyseydik. Sürekli çıkıyor. Banu Alya gel anneciğim, bak ne taraftan biliyor musunuz? Gelin. Aa bu ne? Şunun içine girsenize bir dönüyor mu o? Banu Alya sen de gir. Aa Bahar dönüyor. Arkadaşlar Bahar dönüyor.
Ya.
Bakayım. Aa dönüyor bu. Bu oyuncak dönüyor Bahar, Banu Alya. Banu Alya sen de yatsan ablan gibi. Allah Bahar, Banu Alya'nın üstüne düşeceksin. Dikkat et. Hadi gelin kızlar. Kaydıraktan kayma yerini göstereceğim. Gelin. Bakın şuradan gideceğiz bence. Hadi bir deneyelim, şuradan gidelim. Aa burası parkur gibi değil mi aynı?
Evet haydi.
Yürüyün bakalım, parkurları geçelim. Hadi kızlar. Ben de geliyorum. Hadi hadi ben sizi geçtim. Öne geçtim. Ablan nerede? Anneciğim yanlış yere mi geçtin? Gelin gelin geçin. Geçin çabuk geçin. Kızlar ben üst kata çıktım. Nerede kaldınız? Hadi hadi hadi. Kızlar bakın burada bir kaydırak var. Buradan bir gidiş var ve buradan bir gidiş var. Nereden gideceğiz?
Ben buradan gidiyorum.
Banu Alya kayacak mısın?
Ben kaymayacağım orada.
Banu Alya.
Orada başka bir şeyler var. Denizden baktım.
Ne var? Ne var? Dur bir de ben bakayım.
Bak. Bak.
Aa ne var orada? Banu Alya.
Bir şey yok.
Bahar orada sanki sünger gibi bir şey var. Kayalım mı buradan?
Bir dakika.
Hadi kayın.
Hayır anne, ben orada kaymayacağım.
O zaman biz Banu Alya ile kayalım. Sen bizi burada bekle.
Ben de kaymayacağım dedi.
Ya ama aşağıda ne olduğunu ben çok merak ediyorum. Bir kayıp bakalım, sonra tekrar çıkarız buraya, olmaz mı?
Buradan da
Banu Alya buradan bir kere kayalım.
buradan dönüyor.
Gel buradan kayalım bakalım, sonra tekrar çıkalım. Hadi Bahar kay anneciğim. Eğlenceli miydi onu da söyle bize, hadi bakalım.
Tamam. İlk önce bağlaya gitmek bu.
Hadi. Hadi. Banu Alya git bakalım.
Anne size bilir miyim?
Hadi Banu Alya kay.
Size de adamlar bilir.
Tamam hadi 1, 2, 3. Arkadaşlar Banu Alya kaydı.
Çok güzel değil mi? Çok güzel.
Aa çok güzel dedi Bahar, hadi kay. Ben de geleceğim hadi.
İt beni.
1, 2, hoppala. Arkadaşlar Bahar da gitti. Sıra bende, ben de geleyim mi?
Gel gel.
Tamam ben de geliyorum. Aa ben Allah Allah ben de kaydım. Düştüm ya. Ay ay neredesin? <laughs> Tekrar mı geldiniz?
Şuraya geçene bırak.
Aa burada. Allah Bahar <laughs> dikkat etsene, bir yerlerini acıtacaksın.
Hadi gel.
Aa, çok basitmiş. Baksana bu tarafa geldik. Tamam, orada da oynayın. Orada kaydırak mı? Kay bakalım Banu Alya. Hop. Seksek var, pilates topları var burada. Aa, baksanıza pilates topuna. Ben pilates topuna bineceğim.
Ben de. Dur.
Ben pilates topuna bindim. Al Banu Ali, bunu da sen bin.
Ama ben buna korkuyorum. Anne bir gel. Sana acayip bir şey göster.
Ne göstereceksin merak ettim. Nereye gidiyorsun?
Gel ve tak.
Banu Ali gel anneciğim gel.
Ben bunu biliyorum.
Ablam bir yere gidiyor.
Ben biliyorum bunu.
Ne var orada? Burası da parkur alanı gibi. Ne var anneciğim orada Bahar?
Gel.
Aa, silindirler var. Araya sıkışmayalım Bahar. Dikkat et. Aa, baksana Bahar. Ay çok güzel. Kim kayacak buradan?
Ben.
Ama baksana altının süngeri. Süngeri yok mu buranın? Kay bakalım. Wow.
Süper.
Aa, buradan da mı kayılıyor ya?
Hayır, oradan çıkış.
Ha, burası çıkış, burası kayış. Banu Ali buradan kayman gerekiyor. Gel anneciğim buradan çık. Hadi bakalım Banu Ali kay anneciğim aşağıya. Hop güm. <laughs> Banu Ali geldi. Sıra Bahar'da. Hadi bakalım Bahar. Hop bala. Oo, çok eğlenceli. Hadi bir daha, hadi tekrar. Önce kim kayacak? Bahar mı Banu Alya mı? Allah Banu, Bahar hayır, haksızlık yap. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Bir gel.
Olmaz öyle, haksızlık oluyor.
Bir gel, bir gel.
Ama çok yoruldum ben.
Hayır, bir gel.
Ben birazcık dinlensem olmaz mı? Hadi siz oyun oynayın, ben birazcık dinleneyim. Hadi Banu Ali bir daha kay. Bekliyorum. 1, 2, 3.
Şunu buldum.
Ne bu sarı kaydırağı mı? Hii, bir yerin acıdı mı? Kalk hemen kalk şaşkın. Niye dikkat etmiyorsun? Bahar, Banu Alya anneciğim buradan nasıl kaydınız ya?
Anne ben de görmedim.
Banu Alya anneciğim buradan kaymak şey değil mi, zor değil mi? Korkmadın mı?
Yok. Bir çık, bir çık.
Aa, kızlar ben kaymaya korkuyorum ama.
Dur bir geliyor.
Ama buradan gelemezsiniz, öbür taraftan gelin, kayarsınız.
Hayır, bir çık, bir çık.
Hayır anneciğim Bahar. Bahar buradan yukarı çıkmak yok. Hemen aşağı iniyorsunuz. Normal yoldan geliyorsunuz. Banu Alya sen de in aşağıya. İn aşağıya çabuk. Ay arkadaşlar ben buradan kaymaya korkuyorum. Bahar'la Banu Alya kaymaya korkmuyor. Hii, burada da böyle bir kaydırak var. İki tane kaydırak var ama ben kayamıyorum. Kızlar geldiniz mi? Neredesiniz? Bahar anneciğim ben buradan kaymaya korkuyorum ya.
Anneciğim korkunç mu?
Abi bak bir şöyle.
Değil mi?
Korkunç değil.
Gerçekten mi? Kayabilir miyim ben?
Evet.
Deneyeyim mi? O zaman önce siz kayın, sonra en son ben geleyim, olur mu?
Hayır.
Ya da ben kayayım sonra sizin kayışınızı çekeyim.
Tamam.
Olur mu? Tamam. Ama ben korkuyorum kızlar ya.
Hayır.
Sakın beni itmeyin, tamam mı Banu Alya?
Tamam.
Korkarım yoksa arkadaşlar. Ya ben buradan nasıl kayacağım ya? Korkuyorum. Bahar, itme dedim Bahar. Aa, düştüm ya. Ya beni niye ittiniz şaşkınlar? Siz buraya bir gelin. Bak ben şimdi sana ne yapacağım? Gel bakayım buraya. Al bakalım sana top savaşı. Al bakalım. Sen bunu hak ettin. Al bakalım. Al bakalım. Hele Banu Ali. Hele Banu Ali. En çok Banu Ali. Al bakalım. Bunlar beni arkadaşlar ittiler. Korktum ya ben. Bak bak Bahar, Bahar topların içinde yüzüyor şu anda. Denizdeki. Aa, Banu Alya da yüzüyor. Alın bakalım al. Al. Banu Alya sen hangi hayvanı boyayacaksın anneciğim? Aç bakalım, bir sürü hayvan varmış. Acaba Banu Ali hangi hayvanı seçecek?
Ben bu dedi.
Aa, tavşanı mı seçtin sen?
Evet. Ben bunu kedi dedim.
Kedi mi dedin? Anneciğim tavşana nasıl kedi dersin ya? Görmüyor musun kocaman kocaman kulakları var.
Anne ben buna boyayacağım.
Keçeli kalem ama ben de bununla boyamak istiyorum Banu Ali ya.
Evet. O zaman ikimiz de boyayalım.
Tamam, ikimiz ortak kullanalım.
Tamam mı?
Arada belki ben kuru boyalardan da kullanabilirim. Ama acaba ben hangi meyveyi seçeceğim?
Çilek.
Hii, çilek varmış burada. Çilek çok güzel. Bakalım. Aa, armut var. Ananas var ama bu ananas çok zor. Onu ben boyayamam.
Ay ben söyleyeyim mi?
Aa, ben kirazla muzu boyayabilirim. Çok güzelmiş. Tamam Banu Ali, ben kiraz ve muzu boyuyorum.
Ay ben söyleyeyim.
Sen de tavşanı boyuyorsun. O zaman yarış başlasın mı?
Tamam.
Acaba en güzel boyamayı kim yapacak?
Ben yapacağım.
Banu Ali mi yapacak? Yoksa annesi mi yapacak? Şimdi göreceğiz. Hadi anneciğim onu açabilir misin?
Tamam açabilirim.
Ama oradan değil ki.
Nerede?
Yırtacaksın bak, getir. Şurada yeri vardı. Bak burada bandı var.
Tamam ben açıyorum.
Bir dakika, bandı ben kaldırayım, sen aç, tamam mı? Dur bir dakika. Heh, tamam açabilirsin. Hadi aç bakalım. Çıkart, hangi renkler varmış? Bu Banu Ali bayağı da renk varmış. Çıkart anneciğim, sen hangi rengi alıyorsun? Banu Ali ben sarı renk istiyorum. İlk önce muzu boyayacağım çünkü. Ben şu sarıyı alıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi muzu boyayacağım. Acaba en güzel boyamayı kim yapacak?
Anne!
Efendim? Aa, gri renk de varmış. Evet, o da çok güzelmiş.
Tabii ki var.
Sen şimdi bana bak Banu Ali, tavşanı hangi rengi boyayacaksın?
Evet de.
Hı? Kahverengiye mi? Tamam, ben de sarıya boyuyorum acaba.
Anne bak.
Önce kim boyayacak, kim bitirecek? Arkadaşlar bence benim boyamam çok güzel olacak. Çünkü Banu Ali hep acele ettiğinden taşırıyor.
Yok açamıyorum.
Taşırıyor musun, taşırmıyor musun? Bakayım. Aa, gözlerini kahverengi yapıyor Banu Alya.
Evet.
<gasps> Gayet iyi.
Abi.
Aa, taşırdı Banu Alya. İlk hatasını yaptı. Ama arkadaşlar ben hiç taşırmadım bakın.
Çok güzel boyuyorum.
Şimdi sen benim dikkatimi dağıtıyorsun.
Dikkatini mi dağıtıyorum senin?
Evet.
Ben senin dikkatini nasıl dağıtıyorum Banu Alya?
Çünkü tanıtıyorsun.
Konuşacağım tabii. Bak ben burada ne kadar güzel boyama yapıyorum. Hem de hiç taşırmıyorum ama sen taşırıyorsun.
Ama bunu taşımadım değil mi?
Bakayım. Aa, evet Banu Alya ikinci gözünü yapmış ama hiç taşırmamış.
Ama burnunu da buna boyayacağım.
Tamam hadi boya bakalım. Ben hala sarıdayım arkadaşlar, mecbur. Çünkü muzlar sarı olur.
Evet.
Hadi bakalım. Banu Alya.
Ne?
Benim çok güzel oluyor boyamam ona göre.
Ben bunu da hiç taşımadım.
Bakayım. Aa, Banu Alya onu da hiç taşırmamış gerçekten ya. Banu Alya nasıl bu kadar taşırmadan boyuyorsun? Anneciğim normalde hep taşırıyorsun. Bana gelince yani çok iyi yapacağın tuttu resmi.
Çünkü hani siyah
Siyahla ne yapacaksın?
tabii ki de
Ayaklarını mı boyayacaksın? Neresini boyuyorsun siyahla?
boyayayım.
Hiç orası siyahla boyadım. Ama bana ne, ben karışmıyorum. Çünkü arkadaşlar biz Banu Alya ile şu an yarış yapıyoruz.
Toyunu boyayayım. Ben toyunu boy.
Yarış yaptığımız için de
Ama ben yarış yapmıyorum.
ben yarış yapıyorum Banu Alya. Çünkü ben seni geçeceğim, tamam mı?
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben toyunu boyuyorum.
Söyle bakalım. Kuyruğunu mu?
Hı?
Ama kuyruğu siyah olabilir ama anneciğim kuyruğu şurası değil mi? Orası ayakları Banu Alya.
Hı.
Sen kulaklarını hangi rengi boyayacaksın?
Tırnaklar bu mu?
Kulaklarının buralarını. Daha karar vermedin mi ona?
Ne?
Karar vermedin mi daha?
Evet.
Tamam ben neyse muzu boyamaya devam ediyorum arkadaşlar. Banu Alya öyle oyalanamayacağım. Çünkü Banu Alya'dan önce bitirmem lazım. Hii, benim tam 2 tane meyvem var. Acele etmem lazım ama bir yandan da taşırmamam lazım.
Ben taşıtayım seni.
Hayır Banu Alya.
Ben taşımıyorum, taşıyorum.
Hayır. Banu Alya haksızlık yapma anneciğim. Bak oyunu kaybedersin.
Tamam. Kırmızıya boyayacağım tırnaklarını.
Bak şimdi ben nasıl kazanacağım bu yarışı, sen şimdi gör Banu Alya.
Tırnaklarını kırmızıya boyayacağım.
Sen konuşmaya devam et Banu Alya. Ben seni geçiyorum.
Ben de seni.
Hadi bakalım.
Şimdi seçeyim ben.
Benim az kaldı arkadaşlar. Bitmek üzere herhalde. Şunları da boyayacağım. Bitireceğim ya. Banu Alya ne yaptı acaba? Boyayabildim mi? Bitirebildim mi?
Şöyleri de boyayacağım.
Hepsini boyayacağım Banu Alya. Sen kendi boyamana bakar mısın?
Tamam.
Ben sana karışmıyorum. Sen de bana karışma. Arkadaşlar çok güzel oluyor benim boyamam.
Anne taşımıyorum.
Banu Alya'yı geçeceğim. Bakayım. Aa, Banu Alya gerçekten hiç taşırmamış ya. Of. Arkadaşlar yenileceğim mi, ne yapacağım? Korkmaya başladım gerçekten.
Şimdi ben dikkatini bozuyorum.
Dikkatimi bozuyorsun. Bilerek mi yapıyorsun Banu Alya?
Evet.
Hii, arkadaşlar bu oyunlara gelmemem lazım. Hemen boyamamı bitirmem lazım. Banu Alya'dan önce. Hii, acele etmem lazım. Banu Alya. Hayır Banu Alya. Hayır bak.
Ya senin bundan bile var.
Tamam. Hii, neden boyadın benim kirazımı? Ben de senin...
Hayır.
Al ben de seninkini boyadım işte.
Olsun bir şey olmaz.
Banu Alya bir daha birbirimizin boyama kitaplarına dokunmak yok, tamam mı?
Banu Alya, ben muzu bitirdim ve çileğe geçiyorum.
Ne?
Sen ne yaptın? <gasps> Aa, pembişe boyamış. Çok da güzel olmuş gerçekten.
Anne, hayır böyle bir geçiyordu sonra.
Tamam, evet, ben buna geçiyorum. Bak bakalım.
Sonra çileği.
Ay, sapları ne oluyordu? Yeşil oluyordu, pardon. Hii, neredeyse yanlış boyayacaktım. Şimdi kırmızıdayım. Kirazın meyvelerini arkadaşlar kırmızıya boyuyorum.
Zaten çaya mı boyuyordu?
Evet, neredeyse şu kısımları, yeşil kısımlarını kırmızıya boyayacaktım ama son dakika aklıma geldi, çok şükür. Banu Alya, seni geçiyorum.
Ne?
Sen daha yüzünü boyamamışsın. Bir dünya boyanacak yer var. Arkadaşlar benim daha önce bitecek ve daha güzel olacak eminim. Gerçi Banu Alya şuraları biraz kırmızıya boyamış ama onlar hep Banu Alya'nın yüzünden oldu. Ve son dokunuşları da yaptım. Benim boyamam Banu Alya'dan önce bitti.
Şimdi çileği de.
Hayır Banu Alya, sadece bir sayfa boyayacağım. 10 sayfa boyayamam ki. İşte bu benim resmim oldu. Bakalım Banu Alya'nın resmine. Banu Alya'nınki de fena değil arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Şöyle kaldır anneciğim resmini, göster bakalım arkadaşlarına. Yeter Banu Alya.